Hello herkese. Bugün Cuma, yani Astrolog Eda adlı kanalıma hoş geldiniz demek oluyor bu. Hemen uzatmadan bugünkü konumuza geçelim. Biliyorsunuz karantina geldi. üç hafta bir tam kapanma dönemindeyiz. O yüzden ben de bunu bir ele alayım dedim. Hangi burç karantinada ne yapar veya ne yapmalı gibi bir video içeriği ürettim. Hemen Koç burcumuza başlayalım. Koç burçları biliyorsunuz çok enerjik, hiç yerinde duramıyor. Aktif bir enerjileri var. Çok çocuksular. O yüzden Koç burçları kesinlikle bence fitness yapacaklar. Evlerini spor salonlarına çevirecekler. Ben öyle düşünüyorum. Ağırlıklar basacaklar, squatlar yapacaklar. Hemen bu kendi içlerindeki aktif enerjiyi dışarıya bu şekilde aktararak ne evdekilere ne de kendilerine bir huzursuzluk vermezler. Bu şekilde söylüyorum. İkincisi, çok yine dediğim gibi eğlenceli insanlar olduğu için komik videolar izlemeye düşebilirler. İşte YouTube'da olsun, diğer sosyal medya mecralarında olsun. YouTube'da komik videolar izleyebilirler. Bu arada beni de izleyebilirler. Öneride bulunayım. Astrolog Eda adlı kanalımda izleyebilirsiniz. Bir de şöyle küçük bir tahminde bulunuyorum. Şimdi bunlar koçlarda biraz kışkırtıcı bir enerji olduğu için sosyal medyalarda kavgalara karışabilirler. İşte Twitter olsun, Clubhouse olsun. Bundan keyif de alabilirler. Ee, belki de yapmazlar bilmiyorum ama bana bazı koç burçları kavga edecekmiş gibi geliyor. Şimdi sırada boğa burçlarımız var. Ee, boğa burçları biliyorsunuz çok zevkine, hazlarına düşkün bir burç. O yüzden yeni yemek tarifleri deneyebilirler. Benim aklıma direkt bu geliyor. İşte geçen karantinada mesela ekmek yapanlar olmuştu. İşte pizza yapanlar olmuştu. Çok boğa burçlarına yönelik bir şey. Çünkü boğa burçları çok üretici bir burç. Üretebilecekleri her şeyi yaparlar. Bu arada yemek de değil. Ondan sonra buna beste diyebiliriz. İşte kıyafet diyebiliriz. Evde böyle Derya Baykal falan izleyip bir şeyler üretmeye çalışabilirler. İşte tablo çizebilirler. Tam olarak boğa burçlarına bunu tavsiye edebilirim veya bunu yapacaklarını düşünüyorum diyebilirim. Bir de online shopping'e işte çok fazla yüklenebilirler. Alışveriş yapmayı seven bir burç, lükse, konfora düşkün bir burç. Hem zaten aslan antisi hem de Venüs yönetiminde olan bir burç olduğu için boğaları da bu şekilde yorumlayabiliriz. Şimdi sırada ikizlerimiz var. İkizler bir yeni merak bulup işte sıkılana kadar bunu tamamen uğraştırabilirler. İkizlerde biraz açgözlük var çünkü biliyorsunuz maymun iştahlı, hem ona hem bunu araştırma gibi şeyler var. Bu üç haftalık karantina döneminde bilmiyorum artık kaç tane meraklarını bulabilirler. O meraklarına yönelsinler, onlar hakkında araştırmalar yapsınlar, onu çalışsınlar falan. Ne bileyim işte bacak açma challenge yapabilirler. Bizim bir tane WhatsApp grubumuz var. İsterseniz alabiliriz size. Canım arkadaşım Fulya yapıyor. Onlar alabilir. Aynı zamanda ikinci bir şey olarak dedikodu yapabilirler. İkizler çünkü dedikodu yapmayı çok sever. Yüzeysel bilgilerin insanları olduğu için aa bu ne demiş, şu ne demiş falan. Böyle gruplarda bunları görebilirsiniz dedikodu yaparken. Üçüncü önerim veya tahminim de dil öğrenebilirler. Bu daha çok öneride bulunacağım kısım. İkizler çünkü bu konuda çok yetenekli bir burç. O yüzden yabancı bir dil öğrenmelerini tavsiye ederim. Bu karantinayı kendi lehlerini çevirebilirler. Şimdi sırada Yengeç burcumuz var. Ee, yengeç burçları böyle şöyle söyleyeceğim. Bence yengeçler çok şanslı. Çünkü bunlar adaptasyon için doğmuşlar. Yani her türlü koşula, duruma adapte olabiliyorlar. Yengeç burçları çok zorlanmayacaklardır karantinada. Ne yapabilirler? Ee, bunlar böyle eskileri çok seven insanlar. Eski anılarını düşünsünler. Böyle eski hatıralarını düşünsünler. Eski sevgilileri olabilir, eski arkadaşlıkları olabilir, eski dostlukları olabilir. Eski güzel böyle karantina olmadığı zamanlarda neler yapıyorlarsa o anılarında yaşasınlar. Eski filmleri izleyebilirler, müzikleri izle, dinleyebilirler, anılarında kaybolsunlar. Yengeçlere bunları öneririm veya bunları yapacaklarını tahmin edebilirim. Dediğim gibi yani bence yengeçler bu konuda çok zorlanmazlar. Kendi anılarında mutlu olan insanlar zaten. Geçmişteyken gayet mutlular. Geçmişe düşsünler, anı fotoğraf albümünde kaybolabilirler veya işte eskiden keyif aldığı şeyleri yapmaya devam etsinler. Şimdi Aslan Burcu'na gelelim. Ee, Aslan Burcu şöyle bir burç. <laughs> Yani tanıyanlar bilir veya yaşayanlar bilir. Size e, isteyerek veya istemeyerek evde diktatörlük yaparlar. Aslan burçlarıyla yaşamak bu yüzden bazen zor olabiliyor. İşte evde bir balık vardır, kedi vardır. Ona bile emir verir, doğur der falan böyle. Evdekilere diktatörlük taslayabilir, üstünlük taslayabilir. Bu konuda aslanla yaşayanlar biraz dikkatli olmalarını öneririm. Veya aslan burçları da hani buna biraz dikkat etsin. Çünkü zaten üç hafta boyunca insanlar zorlanıyor. Bu konular e, bunu yapar yani aslan burcu. Aslan burcunda bir de şöyle bir şey var. Kendi kendine eğlence yaratabilen bir burç. Yani hiçbir şey yapmaz mesela. İşte duştan çıkmıştır, ayna karşısında dans eder ve bundan çok keyif alabilir. İşte e, dişini fırçalarken başka bir hareket yapar, buna güler, eğlenir. Yani aslan burçlarının çok da aslında eğlenmek için bir şey yapmasına gerek yok. Kendi kendine eğlenebilen, mutlu olabilen bir burç. Başkalarına çok da ihtiyaç duymaz bu konuda. Bireysel bir burç zaten güneş yönetiminde olduğu için. Aynı zamanda Aslan burcu çok yaratıcı bir burç olduğu için e, yaratıcı işler ortaya çıkartabilir. Bu yemek, yani boğa size zaten bahsetmiştim. Boğada da işte yemek üretebilir, yeni bir ürünler üretebilir falan, bunu sergileyebilir gibisinden. Sosyal medyada bunları paylaşabilir. Sosyal medyada işte yayınlar açabilir. Daha çok Instagram'da aktif olabilir görselliğini göstermek açısından. Bunları söyleyebilirim, önerebilirim. Şimdi Başak Burcu'na geçelim. Ee, biliyorsunuz alkol satışlarında bir yasak var. Alkol stoğu yapacak üç tane burç belirledim kafamda. Bunların birincisi Başak Burcu. Başak tekrarı temsil ettiği için alkole düşerler ve bence alkol stoğu yapacak burçların başından bir tanesi Başak Burcu. Sistemi eleştirirler. Oturur tüm gün evde işte ya bu böyle yapsalardı böyle olurdu, işte aşılar şöyle olsaydı böyle olurdu diye otururlar. Tüm gün sistem hakkında konuşurlar, eleştirirler. Hem devleti hem insanları bu şekilde eleştirilerde bulunur diye düşünüyorum. Twitter'da da bunları çokça görebiliriz bence. Bir de çok fazla çalışırlar. Başak zaten çok çalışkan bir burç. Çok e, sorumluluklarına sahip olan bir burç. O yüzden Başak burçlarının şunları yapacağını söyleyebilirim. Kendi çalıştıkları işlere daha fazla kendilerini verebilirler. Çok daha fazla çalışabilirler, odaklanabilirler işlerine. Bir iş veriyorsanız onu çok hızlı bir şekilde bitirebilirler. Başakları bu konuda bence iyi odaklanacaklardır. Bunu söylerim. Şimdi sırada terazi var. Terazi kendini bence karantinada tamamen bakıma verir. İşte saç bakımı, cilt bakımı, tırnak bakımı, vücut bakımı, peelingler falan tamamen bunlara odaklanacağını düşünüyorum. Teraziler bu konuda İyiler yani. Evet, kuaförlere gidemesek bile sonuç olarak evde bir sürü bakım ürünü üretebiliyoruz. Kendimiz doğal malzemelerle yapabiliyoruz. Teraziler de bunlardan bir tanesi. Yine online shopping'e düşecek burçlardan bir tanesi boğadan sonra terazi. Bunlar da çok seviyor. İşte alışveriş yapsın, etsin, yeni şeyler alsın. E, kredi kartlarınız yanmasın, dikkat edin teraziler. Bir de çok sosyal bir burç. O yüzden tüm sosyal medya gruplarında, işte sitelerinde aktif olacağını düşünüyorum. Application'larda bunları görürüz kesinlikle. Çünkü insanlarla konuşmadan yapamıyor. İlla birisi olacak, birisiyle konuşacak, bir uyum sağlayacak falan. Sosyal arkadaşlarından, çevresinden kopamaz. Dördüncü olarak da şunu söylemek istiyorum. Karantinada illa çok görmüşsünüzdür storylerde. Yulaf tabağı hazırlarlar, story çekerler. Bence bu insanlar ya terazi burcu ya da terazi etkili insanlar. Estetik olmadan yaşayamaz, ölürler teraziler. Yapsınlar güzel güzel, biz de bir şeyler görelim, izleyelim, canımız sıkılmasın. Şimdi sırada akrep burçlarımız var. Ee, akrep burçları bir arınmaya, bir temizlemeye girebilirler. Zaten akrep bunu temsil eder. Bu ne demek? Ee, psikolojik olarak da olabilir, fiziksel olarak da olabilir. İşte kiloları varsa bu karantina döneminde kilo verebilirler, kendilerini diyete sokabilirler, bir arınırlar. Psikolojik olarak kötü bir dönem geçiriyorlarsa, insanlardan uzaklaşma gibi bir ihtiyaçları varsa bu dönemde o insanlardan arınabilirler. Kendilerinin işte böyle temizlenme gibi hem psikolojik hem fiziksel olarak faydalanabilirler karantina döneminde veya bunları yapabilirler. Bir de şöyle bir şey ekleyeceğim. Akrep biraz libidosu yüksek bir burçtur ama sadece böyle sevdiğine sadık olabilen bir burçtur. Eğer bir sevgilisi varsa veya böyle gördüğü birisi varsa karantina buddy'siyle birlikte bir eve kapanabilir. Bunu söylemek istiyorum. Şimdi sırada yay burcumuz var. Yay burcu da bu alkol stoğu burçlarından ikincisi. Biliyorsunuz zaten bağımlılıklara böyle bağlı bir burç. Ya, alkol stoğu yapacak burçların ikinci sırasında yay geliyor. E, karantinadan kaçabilirler çünkü bunlar çok gamsız ve hiçbir şey takmadığı için karantinadan kaçıp dışarıya şey olabilirler. Aman ceza yersek de yiyelim, korona olursak da olalım kafasında olup e, kaçabilecek burçlardır. Böyle felsefeye meraklı bir burç yaylar. Dini şeyler araştırmayı severler. Yani ikizlerle zaten karşıt burç. İkisi de araştırmayı öğrenmeyi seven bir burç. Böyle derin bilgilere sahip olabileceği konularda araştırmalar yapabilir. Bunlar üzerine e, ilgilenebilir, ilerleyebilir bu konularda. Bir de online'dan böyle bahis, kumar oynayabilir. Zaten bu tarz bağımlılıkları olan bir burç yay burcu. Birçok şey yapabilecekleri şeyler var yani yayların. O yüzden lütfen karantinadan kaçmayın. Hem kendi sağlığınızı hem de çevrenin sağlığını şey yapmayın yani, bozmayın. Şimdi sırada oğlak burçlarımız var. Oğlak burçları <laughs> karantinaya girmişiz girmemişiz hiç umursamaz. Aksine mutlu bile olabilirler insan görmeyeceğiz diye. Amacına odaklı bir şekilde evinde oturur ve çalışır. Sisteme uyum sağlar. Bu konuda çok sıkıntı yapacaklarını sanmıyorum. Bir de böyle kripto para, bitcoin falan bu tarz şeyleri araştırır. Bunlarla alakalı zaten e, eminim yatırımları vardır. Daha çok yatırımlarını arttırmaya yönelik bir çalışmalarda bulunabilir. Bulunmuyorsa bile bence bulunsun. Oğlaklar çünkü bu konularda iyidir diye düşünüyorum. Zaten Bitcoin'in biz haritasına bakmıştık Derim Hoca'yla dersimizde. Orada da bayağı oğlaklı bir şeyler var. Haritanızda da uyumlu diyebilirim. Bir de Clubhouse diye bir uygulama var. Orada böyle iş odaklı odalara girebilir. İşte yok yapay zeka neydi, yok Bitcoin neydi falan. Böyle sürekli iş kovalayabilirler. Kova burçlarında şimdi sıra. Ee, Kova burçları tuhaf ve sıra dışı olan bir sürü iş yaratabilir. Yani Ben size bunu anlatamam. Bir kova burcuyla yaşamanız lazım. Mesela benim annem babam kova ve gerçekten çok tuhaf, anormal şeyler yapıyorlar. Ben artık şaşırmıyorum bile yani. Eminim sizin de hayatınızda bir kova varsa şaşırmazsınız yani. Tamamen tuhaf ve sıra dışı işlerin, olayların insanları. Şimdi yeni şeyler keşfedebilirler. Bunun için çabalayabilirler. Bir de kova burçlarında kitlelere hitap etme özelliği vardır. Geniş kitlelere hitap eder. Bu yüzden canlı yayınlar yapabilir. Sosyal medyayı bu şekilde kullanabilir. İnsanlara bu keşfettiği, bilgilendiği şeyler hakkında bilgilendirebilir veya sohbet etmek için eski bilgilerini paylaşabilir. Bunları söyleyebilirim. Arkadaş gruplarına çok bağlı bir burç zaten kova, biliyorsunuz. O yüzden bununla alakalı yine dediğim gibi sosyal medyadan arkadaşlarıyla olsa kopamaz yani. İlla canlı bir şekilde görüşür veya arkadaşlarıyla bir e, karantinaya girebilir. Son burcumuz var, balık. Balık burcu çok tuhaf bir burç olduğu için buna çok da bir şey açıkçası bulamadım. Hatta bulamadığım için dün Devrim Hoca'nın olduğu gruba da yazdım. Balık böyle böyle bulamıyorum gibisinden. Sadece yazabildiğim iki tane şey var. Onlar da haklısın dediler. Birincisi alkol stoğu yapabilirler. Çünkü balık da bu tarz şeyleri seven bir burç bence, Venüs'ten ve Jüpiter'den dolayı. Bir de sosyal izolasyon onun hoşuna gider. Daha da gizlenir. Ve balık burçlarında şöyle bir şey vardır. Balık burçlarının ne yaptığı bilinmiyor. Yani balık burcu insanları da sordum. İşte mesela bizim orada Kerem Hoca var. O dedi ki ya dedi işte benim dördüncü evimin yöneticisi işte dedi balıkta dedi, altıncı evlerimde balıklar var dedi. Ben bile evde ne yapıyorum bilmiyorum dedi. Balıklar böyle gizemli, bilinmeyen deniz gibi düşün. Mesela denizleri temsil ediyor zaten. Denizlerde de ne var ne yok bilmiyoruz. Öyle balıklar her şeyi yapabilir yani. Biz yine de öğrenemeyeceğiz. Videomun sonuna geldik. Şimdi bu e, videoyu güneş göre dinleyebilirsiniz. Çünkü güneş bizim motivasyonlarımızı temsil ediyor. Ay burcunuza göre dinleyebilirsiniz. Ay burcu bizim ihtiyaçlarımızı temsil ediyor. Eğer biraz astrolojiden anlıyorsanız dördüncü ev yöneticiniz ve altıncı ev yöneticinize göre dinleyebilirsiniz. Çünkü birisi günlük hayatımızı, birisi de aile hayatımızı temsil ediyor. Haftaya görüşmek üzere. Beni takip etmeyi, abone olmayı, işte like, yorum atmayı, arkadaşlarınıza önermeyi, paylaşmayı unutmayın. Öptüm herkesi. Evde kalın, güvende kalın.